Evet, spor ne zaman sağlığa yararlıdır? Şimdi şöyle düşünmek lazım. Bir grup var, sporu kişisel şiddet olarak algılayan. Yani spor kişisel bir şiddet değildir. Olmamalıdır. Spor sağlık için yapılır. Yani şunu ayırmak lazım. Bir, siz spor mu yapıyorsunuz? İki, bir müsabaka mı yapıyorsunuz? Üç, fiziksel aktivite mi yapıyorsunuz? Hadi gelin şunları bir ayıralım. Şimdi eğer fiziksel aktivite yapıyorsanız bunu kesinlikle sağlık için yapıyorsunuzdur. Yanında yarıştığınız biri yoktur. Eğer spor müsabaka için yapıyorsanız muhakkak yarıştığınız bir şey vardır. Bir, bir şey. Bu niye şey dedim onu da söyleyeyim. Bazen kompütere karşı, yani bilgisayara karşı yarışırsınız. Bazen yanınızdaki canlı rakibe karşı yarışırsınız. Bazen bir hayvana karşı. Mesela önden koşan e, bir tavşana karşı. Ama sonuç itibariyle bu işin ruhunda bir şey kazanmak var. Ama fiziksel aktivite bir kazanmak değil. Bir başka bir şey de bunların ikisini birlikte bir araya getiren grup. O grup da şu. Şimdi ben otuz yaşına girdim. otuz yaşına girdiğimde on kilometreyi işte atıyorum on dakikanın altında koşmalıyım. Dur şimdi, bir tane rakip yok. Spor mu yapıyorsun, müsabaka mı yapıyorsun? İlk önce ona bir karar vermek lazım. Şimdi niye buna karar veriyorum? Çünkü sağlıklı mı değil mi ona göre karar vereceğim. otuz yaşına geldiğinde, kırk yaşına geldiğinde, elli yaşına geldiğinde aynı testi tekrar edenler var. Bu onların kendilerini ispat ettikleri bir gerçek. Ben hala dinçim, her şeyi becerebilirim, yapabilirim. Şimdi eğer bu modda değilse, bu iş kendine zarar verme moduna girmemişse o zaman durun, gelin sağlıktan bahsedelim. Sağlıklı olmak için bir doğru postürde yapmak lazım. Peki postür ne demek? Postür duruş. Şöyle düşünebilirsiniz. Hareket duruşlar silsilesinden oluşur. Yani hiç durmadan bir hareket yapabilir misiniz? Hayır. İlk önce bir başlangıç noktasına ihtiyacınız var. O bir başlangıç postürü. Arkasından o postürler birbiri arkasına değişerek sizi değişik hareketler, değişik postürlere sokar. Ve sonunda spor yapmış olursunuz. Ana soru şu. Bütün bunlar sizin sağlığınız için yararlı mı? Bazen evet, bazen hayır. Eğer siz bir yunusla e, okyanusun ortasında yarışmaya kalkarsanız bu sağlıktan ke- kesinlikle çıkan bir hadise. Yok hayır, eğer kendinizi bilip kendinize özgü spor dallarıyla ki ağrınızı azaltmak, sağlıklı yaşamak, dik durmak, daha sonra oluşabilecek olan problemleri önlemekse evet doğru iş yapıyorsunuz demektir. Örneğin koleje gelelim. Kolejde çocuklar inanılmaz çalışkan. Gerçekten Türk öğrencisi kadar çalışkanı az bulunur. Ancak çalıştığınız yer masa, sandalye acaba size uygun mu? Sandalyenizi koydunuz, masanızı koydunuz, üzerine de kompüterinizi, bilgisayarınızı koydunuz ve çalışmaya başladınız. Düşünün, hep aynı postürdesiniz. Bu postür sizi hep öne zorluyor.
Ama siz yaşantınızda öne doğru yürümüyorsunuz ya da öne doğru sürekli kalmıyorsunuz. Dik durmanız gerekli, beliniz sırtınız ağrımasın diye. Şimdi böyle bir durumda eğer böyle bir yaşantınız varsa sizin spor dalınız hiçbir zaman bir satranç olmamalıdır. Veya öne doğru sürekli mekik çektiğiniz, şınav çektiğiniz işler size yararlı değil ki. Şimdi böyle bir durumda zaten ön kaslarınız oldukça hakim. Bir de yanına yanına ön kaslarınızı çalıştıran kızlara daha iyi gözükmek için six abs'ler, efendim çok yüksek ön taraf pektoral, bunlara lüzum yok. Çünkü sizin ihtiyacınız olan farklı şey. Bakın koleji bitiriyorsunuz veya ilkokul, ortaokul, lise, arkasından üniversite sınavına gireceksiniz. Üniversite sınavınıza girdiğiniz zaman bu problem sizin ön taraftaki kaslarınızın kısalmasına, kalçanızın önündeki kasların, dizinizin arkasındaki kasların kısalmasına neden olur. Ve stresiniz arttıkça yavaş yavaş kaslar spazma girmeye başlar. Ve biliyor musunuz, sizi en zor anınızda vurur. Yani tam sınav öncesi bel ağrınız tutar, sırt ağrınız tutar, dizinizin arkasındaki ağrılar tutar. Bizde bir laf vardır. Ağrılı adam doğru düşünemez derler. Doğru düşünemeyen adam doğru karar veremez. Şimdi böyle bir durumda yaşanan, yakalanmamanız için yapacak tek iş var. Gün içinde aldığınız postür neyse onu tam tersi bir spor dalıyla uğraşmak. Yüzün mesela. Sırtınızı çalıştıracak bir takım aktiviteler yapın. Pilates yapın. Pilates aslında son derece basit anlatılabilen bir şeydir. Pilates'i şöyle anlayabilirsiniz. Sizin pelvisiniz yani leğen kemiğiniz bir kova olsa o kovayı silme suyla doldursanız. Silme. Şimdi bu suyun hiçbir yerden dökülmemesi gerekir. Eğer önden dökülüyorsa bel çukurunuz artmış demektir. Arkadan dökülüyorsa çok azalmış demektir. Yanlardan dökülüyorsa o zaman bir tarafa kaykılık duruyorsunuz demektir. Şimdi bütün bunlar sizin yalnız leğen kemiğinizi etkilemez. Bütün vücudunuzu etkiler. Sırtınızdan ayağınıza kadar. Şimdi bu durumdayken spor yapmanın önemi var mı? Atıyorum sizin sürekli six pack yapmanız, böyle altı baklava çıkartmanız, yok efendim kollarınıza bisepsli dumbbell'lar, bunların anlamı yok ki. Çünkü sizin probleminiz başka. Siz belinizi, leğen kemiklerinizi doğru postürde tutamıyorsanız ne, ne, ne tür spor yaparsanız yapın beliniz ağrıyacaktır. Gelin ilk önce bizim klinikte core dediğimiz, yani tam merkez, tam çekirdek, o bölgenizi kuvvetlendirin. O kuvvetli olduğu pozisyonlarda spor yapın. İşte o yüzden her çocuğa, herkese aynı spor dalı iyi gelmiyor. Bazılarına çok iyi geliyor ve çok iyi yapıyor. Hiç ağrısı olmuyor. Bazılarına çok ağrısı oluyor ve çok çok problemli oluyor. Bunların gidermenin tek bir yolu var. Vücudunuzdaki kısalık, esneklik, hatta gerginlik ve spastisite gibi problemleri hareket analiz merkezinde algılayabiliyoruz. Ve bunlardan sonra sizde oluşabilecek olan problemleri sizin koşarken, yürürken, atlarken, zıplarken bulabiliyoruz.
Ve bunları normalden objektif biçimde ayırıp size bunları raporlandırabiliyoruz. Bu sayede siz ileride ulaşabilecek olan problemi, bisikletçi olmanız, yüzücü olmanız, güreşçi olmanız, eskrimci olması fark etmeden sizlere belirli, belirli olarak verebiliyoruz. O yüzden sağlık, spor, bunların hepsi iyi ölçülebildiği, size olan değerin ve sporun hangisinin iyi olduğunu belirledikten sonra iyi gelir. Yoksa kafanıza göre yaptığınız her spor size her zaman iyi gelmeyecektir. Görüşürüz.